Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin çaylak bir maceracı olup zayıf göründüğü ama rakiplerini yok edebilecek kadar güçlü olduğu 10 animeyi derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Hikaye kendisini Callisto adıyla tanıtan ve gizemli bir şekilde kaybolan prenseslerden biri olan Fena Hauptmann'ı takip eder. Fena, adanın sakinleri tarafından büyütülmüş ve şiddet dolu denizci dünyasında hayatta kalmak için mücadele etmiştir. Geçmişinin sırlarını keşfeden Fena, kayıp ailesini bulmak ve kendi kaderini yönlendirmek için mürettebatıyla birlikte bir maceraya atılır.
また間に合わなかった。
Hikaye efsanevi kahramanlar tarafından korunan Girland Krallığı'nın bir parçası olan Nemo adlı bir genç adamın etrafında döner. Nemo, kaderin çarklarına dokunan gizemli bir kız olan Emma ile tanışır ve birlikte 7 şövalyenin güçlerini yeniden uyandırmak için savaşmaya karar verirler. Bu süreçte Nemo ve Emma kötülük güçlerine karşı mücadele ederken dostlukları ve cesaretleriyle büyürler.
召唤灵魂，召唤星辰。
Yetenekli genç bir aşçının birden mutfağında beliren aç bir kızla karşılaşması sıradan hayatını sonsuza dek değiştirir. Çağrılmış bir ruh ve tam bir sevimlilik abidesi olan Tanrıça Dora genç aşçıya usta diye seslenmeye başlar. Ancak karakterimiz onunla hiç ilgilenmiyor ve bu ruhtan kurtulmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Kaderin dediği gibi tesadüfen bir çağrıcı olduğunda hayatta geri dönüş yoktur. Ana karakterimiz X, hikaye dünyasında doğmuş ve Grimm olarak adlandırılan özel bir güce sahiptir. Grimm gücü, masal karakterlerini destekleyerek ve hikayeleri düzgün bir şekilde oynayarak dünya dengesini korur. X, diğer Grimm kullanıcılarıyla birlikte çalışarak bozulmuş ve değiştirilmiş hikayelerle savaşır ve düzeni geri getirmeye çalışır. X'in macerası birçok tanıdık masal karakteri ve düşmanıyla karşılaştığı hikaye dünyasında geçer. Cinderella, Little Red Riding Hood, Snow White ve diğer birçok masal karakteriyle işbirliği yapar ve düşman olarak karanlık masal karakterleriyle mücadele eder.
Lu Mingfei sıradan ve şanssız bir lise öğrencisi olarak hayatını sürdürürken bir gün yabancı bir özel üniversite olan Kassel Koleji'nden bir kabul mektubu aldı. Tereddüt etti, düşündü ancak sonunda öğrenmeye karar verdi. Şimdiye kadar ejderhanın var olduğu dünyaya adım atmış, hayatı sarsıcı değişikliklerle uğramış ve ejderhayı öldürme yolculuğuna çıkmıştır. Bu anime popüler bir MMORPG oyununda üstün yeteneklere sahip bir oyuncu olan Ye Shiyu'nun hikayesini anlatır. Ye Xiyu kariyerinin zirvesindeyken aniden takımdan atılır ve profesyonel oyun dünyasından uzaklaşır. Ancak yeni bir oyun sunucusu açıldığında geri döner ve mütevazi bir internet kafede çalışmaya başlar. Eski şöhretini yeniden kazanmak ve eski takımını geri kurmak için bir kez daha arenaya döner. Bu süreçte rakiplerine karşı mücadele ederken yeniden bağlantı kurduğu dostlukları ve oyun tutkusunu yeniden keşfeder. Ark Earth Online adlı sanal gerçeklik tabanlı çok oyunculu rol yapma oyununda büyücü Dunbalf tek başına bir ordu alarak övülen en güçlü oyuncu karakterlerden biriydi. 9 bilge büyücü ve Kral Solomon ile birlikte büyücü oyuncularının krallığı Alcate oluşturmuşlardı. Ancak bir gün Dunbalf ve diğer 9 bilge büyücü ansızın bir iz bırakmadan ortadan kaybolurlar. Sona ermek üzere olan kredilerini harcamak için Dunbalf kozmetik bir set satın alır ve karakterini değiştirmeye başlar. Ancak özelleştirme süreci sırasında yanlışlıkla uyuyakalır. Uyandığında Dunbalf sadece Ark Earth Online dünyasının daha gerçekçi hale geldiğini fark etmekle kalmaz. Aynı zamanda kendisinin sevimli bir kız haline dönüştüğünü de keşfeder. Alcate'e ulaştığında kaybolduğunu söylenen sürenin 30 yıl olduğunu öğrenir. Şimdi Kral Solomon tarafından diğer kayıp büyücüleri bulma göreviyle görevlendirilen tutkulu bir oyuncu yeni kimliğini bilgi adam Dunbalf'ın öğrencisi olarak ilan eder ve mirasını kanıtlamak için ileriye doğru adımlar atmaya karar verir.
戦争準備開始。
Rokugo, kötü niyetli Kisaragi şirketinin baş operatörüdür. Şirketin emriyle tüm evreni fethetmek için görevlendirilir. Grace krallığına sızarak dünyanın kaderini değiştirme görevini üstlenir. Ancak Rokugo kibrinden dolayı kendini süper bir savaşçı olarak görür. Yanında genç görünümlü olağanüstü yeteneklere sahip bir android olan Alice Kisaragi ile birlikte çalışmak zorunda kalır. Krallığa ulaştıklarında Snow adında bir muhafız komutanıyla karşılaşırlar. Rokugo terfi etmek için bir fırsat yakalar ve kutsal bir ritüelde utanç verici bir ifade kullanır. Bunun cezası olarak krallığın prensesi Rokugo Fahri Şövalye yapar. Şimdi yeni işverenin emriyle şeytan lordunun ordusuna karşı savaşmak zorunda ve aynı zamanda Kisaragi şirketinin kötü işlerini sürdürmek durumundadır.
Genç bir çocuk olan Lloyd, etrafındaki herkesin normal biri olduğunu düşündüğü bir köyde yaşar. Ancak köyü aslında son derece güçlü ve yetenekli kahramanlar yetiştirilen son kaledir. Lloyd istemeden köyün en zayıf kahramanı olduğunu keşfeder. Ancak hayal gücü ve azmi onu daha büyük bir maceraya sürükler. Lloyd güçlü düşmanlara karşı savaşırken kendine olan güveni geliştirir ve gerçek potansiyelini keşfeder. Shigeo, insanüstü psişik güçlere sahip biri olarak doğmuştur. Ancak normal bir yaşam sürmek istemektedir. Psişik güçlerini kontrol etmek için bir psişik ustası olan Reigen Arataka ile çalışmaya başlar. Ancak Shigeo giderek güçlenir ve bu gücün getirdiği sorumluluklarla başa çıkmak zorunda kalır. Aynı zamanda sıradan bir genç olmanın ve arkadaş edinmenin önemini keşfeder. Shigeo, psişik güçleriyle savaşırken kendine olan güvenini ve kişisel gelişimini keşfeder. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın ve Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Hepsinin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.